Tüh.
Perşembe günü R T R, R D R günü.
Göz göre göre.
R T R T mi? R D R dedim lan. Arkadaşlar. Geliyorum hemen.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da
Ulan cano. Nasıl hala arkadaşmış?
What was it? Uh, was it a recent breakup?
Hayırdır oğlum? Amına koyayım.
Bak Eldrain'in götü de iyi. Ben bir ara baktım. Açık açık söylüyorum. Ben burada samimi yayıncıyım.
Ayıp değil mi lan? Oğlum kameradan adamın götüne bakan tenhada siker oğlum bak. Biz de boş adam değiliz ha.
Tövbe tövbe.
I'll try not to starve myself.
Kilo vermişim ya.
Just because you're mad at me. And I'll be in denial for at least a
Oy Tokyo. Vermişim değil mi?
About the plans we made.
Neden?
Eh mi diyelim? Moral versenize ya. <laughs> Ya ben...
Abi ben çirkinim. O kadar yakışıklı makışıklı falan değilim he. Kaldırma.
İncecik de olmadım da.
Çekiyor musun?
Mert incecik oldu, incecik. Gagalı nerelerde lan? Yayın açmıyor galiba.
Neden? Neden?
Şarkılara bak ha.
Neden?
Ne zom ya.
Yani bir insan var, babası için ağlıyor, vefat etmiş. Alttaki binlerce like ve binlerce yoruma bakar mısınız? Estetiği, inancı, ağası, buğusu. Ulan de ki başın sağ olsun. Estetik mi yaptırmış? Sana öyle mi gelmiş? İçinde tut amına kodumun fikrini ya. Bu artık var ya, insanlığın, daha doğrusu insansızlığın üstünü örtmenin en ucuz yolu arkadaşlar.
Doğru hatırlıyorum bu muhabbeti.
Sevip de kavuşamayanlara gelsin kardeş.
Kim yapmış lan editi? Güzelmiş.
Araba çok güzel.
She was just like a dream, the prettiest girl I've ever seen.
Neden?
Alaturka'da yapın diyorsa baba zaten Alaturka'nın sıkıntısı o. Alaturka tuvaleti o yüzden hiç sevmiyorum. Alaturka'da hiçbir şeyin yok yani, rahatlık yok, anladın mı? Çöm yap kaç. Yapmak zorundasın. Mesela bizim iş yerinde Alaturka var. Direkt yani baba. Çöm yap hemen kaçman lazım. Yoksa var ya o bacak uyuştu mu Alaturka'da kalkana kadar eben ağlıyor.
Oğlum tuvalette başka ne yapıyorsun?
Aa, sağlıklı olan işte. Ee, bende şey var. Siz biliyorsunuz mu onu? Bende Alaturka aparatı var.
Ne?
Normal alafranga mı oluyordu bu? Alafrangaya oturduğun zaman Alaturka gibi oluyor. Anladınız mı? Tabi lan. Hayır uzanmıyorsun.
Ta Tabureye mi oturuyor? Ne yapıyor? Öyle bir aparat mı var?
Ne uzanması ya?
Var var.
Altta böyle bir aparatı var onun, tamam mı? Tahtadan aparat yapmışlar. Hani sanki Alaturka tuvaleti yukarıya çekmişler de o kalça kısmınıza o kısmı geliyor. Ayaklar böyle. Anladınız mı? Ya Alaturk ya nasıl anlatabilirim bunu size?
Ha lan şu soyundu mu?
Kardeş bak şimdi.
Allah kahretmesin palto. <laughs> Bu hareket ne? Bak.
Anladınız mı? Ya Alaturk ya nasıl anlatabilirim bunu size? Kardeş bak şimdi Alaturka tuvalet şurada şey var.
Tamam anladım. Alafranga'ya oturmak için tabure var. Ayaklarını hava tam ben ne anladım ilk başta biliyor musunuz? Alaturka tuvalete e, oturmalık yaptı gibi şey yaptım. Hani sandalye koyuyorsun oturuyormuşsun gibi algıladım. Tamam şimdi oldu.
Hani şöyle Alaturka'ya şunu yapıyorsun ya. Şuraya oturduğunu düşün işte ya. Şöyle.
Burada düşünün işte, ben böyleyim. Bu benim yüzümü koy buraya işte.
Ha tamam, bu bu okey.
Bu benim.
Koymuş ya.
Ben sana bir şey anlatabilir miyim?
İyi ya.
Ne oldu ya?
Ben anlamadım ki. Neyse bayan var. Bekle bir gitme.
Kavga mı ediyorsunuz?
Yok edeceğiz şimdi, sen bir geç.
Ben de geliyorum. Ben hakem olacağım.
Gerek yok ya, onu tanıyorum, biz tanıdığız da. Bekle lan, gitme lan.
Gitme dur. Kesiyorum, kesiyorum önünü. <laughs> Abi tuttum, gidemez. <laughs> Tuttum abi. <laughs> Ulan
Keşke bütün kavgalar böyle olsa.
Vallahi bırakmam. <laughs> Bak. Tuttu şunu, tuttu.
İkisi bunu dövüyormuş.
Neden?
Yılmaz kardeşler. Ne güzel yapmışlar lan.
Allah tazik diyecekler, okuyamayacağız. Ailemin de en büyük şey. Annem babam ne yapardı bana biliyor musun? Okula gitmiyorum diye ilkokulda üşenmemiş bir gün. Bütün dolabımı boşaltmış, salona dizmiş, katlamış hepsini. Ben böyle okula gitmeyeceğim falan uyanmışım. Bana kıyafetleri gösteriyor. Bak diyor, eşyalarını hazırladık, seni yatılıya veriyoruz. Yetimhanede büyüyeceksin sen okula gitmediğin için. Çocuğa bu yapılır mı ya?
<laughs> Yetimhane.
Bana bunun fake'ini attılar o gün, götümü ayağım götüme çarpa çarpa okula gitmiştim ya, vermesinler diye. Ama iyi taktikmiş <laughs> yani, bak şimdi hatırlıyorum o günü. Bayağı, bayağı korkmuştum. Onda on filan. Neyse beni verdiler okula, daha ilk gün müdürle karşı karşıya geldik. Babam da yanımda. Bana böyle yaptı müdür.
Bana yapmadılar hiç ya.
Sen dedi orta ikide sınıfta kalmışsın. Baban da gidip okula dava açmış. Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet etmiş onu.
Neden?
Söyle neden? Toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca
Ellerine sağlık.